Sol atıyor.
Fenerbahçe penaltıyı kullanacak.
Şey Webo atıyor, Webo.
Pierre Webo.
Hadi Webo be. Kurban olayım sana ya.
Kurtaracak kalesini.
Ya sen de kına yakarsın kıçına. Ben sana tokattan kına getirtirim.
Kaleci Marchetti.
Yok amına.
Şu anda kalesine geçiyor.
Webo kurban olayım be.
Ben atmam işte, bana verseler onu.
Kadıköy'de çok kritik bir an.
Webo kurban olayım be.
Çeyrek final ilk maçı penaltı.
Ananı sikeyim direğe dövüyor.
Topun başında Pierre Webo.
Hadi Webo.
Kaleci Marchetti kalesinde.
At amına koyayım.
Webo İskoç hakem işaretini verdi. Webo geldi. Webo.
Gol! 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 Gol!
Gol değil ki.
Gol!
İptal edildi, iptal.
Gol!
İptal edildi, iptal.
Gol! Kına yak sen götüne kına.
Fenerbahçe
Gol!
Aman penaltı, olmayan penaltıdan gol attınız.
Lazio sıfır. yetmiş dokuzuncu dakika.
Ya nereden attık? Attık.
Pierre Webo.
Elin oğlu eliyle atıyor, eliyle. Eliyle atıyor elin oğlu.
Oğlum daha penaltıyı göremedim amına koyayım ya.
Fenerbahçe bir, Lazio sıfır.
Bilgisayar daha çıkmadı mı ki lan oyundan?
Gol gitti.
Sesli kaydediyor mu? He?
Ses de kaydı.
bir sıfır öne geçiyor.
Bu gol Trabzonsporlara girsin.
Trabzonsporlar da siksin.
Bu gol Trabzonsporlara girsin. Çum be bu. Amına koyayım daha top kaleye gitmeden sevinmeye gidiyor şerefsiz. Uçum be.
Oğlum bak.